Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Tarifim için birkaç tane patlıcanı yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine aldım. Bıçakla birkaç tane delik açtıktan sonra 200 derece alt üst ayarlı fırınıma közlenmesi için gönderiyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağını düdüklü tencerenin içerisine alıyorum. Hemen üzerine 500 gram kuşbaşı doğranmış dana etini alıyorum. Dana eti yerine kuzu eti kullanırsanız bu işlemi yapmanıza gerek yok. Çok daha kolay pişecektir. Ben düdüklü tencerede bir ön pişirme işlemi yapmak istiyorum. Şöyle biraz rengi değişinceye kadar kavurduktan sonra düdüklü tencerenin kapağını kapatacağım. Bu şekilde biraz pişmesini sağlayacağım. Et pişmeye devam ederken patlıcanları da fırından çıkardım. Güzel bir şekilde közlenmiş. Şimdi üzerine bir poşet geçireceğim ki daha kolay soyulabilsin. Bu şekilde bir 10 dakika poşetin içerisinde patlıcanları bekleteceğim. Tenceremi kontrol ettim. Suyuna kadar bakın böyle iyice çekti. Lokum gibi pişti. Şimdi bir sonraki aşamayla devam edelim. Uygun bir tavanın içerisine bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Hemen üzerine yemeklik doğramış olduğum 2 orta boy kuru soğan ekliyorum. Yine yemeklik doğramış olduğum 3 diş sarımsak ilavesini yapıyorum. Sarımsak ve soğanın kokusu çıkıncaya kadar pişiriyorum. Soğanlar pişmeye devam ederken bir tane kırmızı biber, bir tane de yeşil biber yine yemeklik bir şekilde doğradım. Soğanların üzerine alıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilavesini yapıyorum. Yemeğimi biraz daha lezzetlendirmek istiyorum. Yağ eriyinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Kavrulan soğan ve biberin üzerine ön pişirme yapmış olduğum kuşbaşı doğranmış dana etini ilave ediyorum. Bugün patlıcan ve etle yapılabilecek en lezzetli tariflerden birisi Hünkar Beğendi tarifini anlatmaya çalışıyorum. Videomun sonuna kadar izleyip sizler de birebir uygulamayı lütfen unutmayın. Çok hafif bir şekilde etiyle birlikte de kavurmaya devam ediyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası ilavesini yapıyorum.
Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurduktan sonra bir orta boy küp küp doğramış olduğum domates ilavesini yapıyorum. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Baharat ve domatesiyle birlikte de şöyle bir karıştıracağım. Kavrulan etin üzerine bir su bardağı kadar sıcak su ilavesini yapıyorum. Bu şekilde dahi tüketebilirsiniz. Acayip lezzetli bir et oluyor. Şöyle suyunu kontrol ettikten sonra tavamın kapağını kapatacağım ve kıvamlaşıncaya kadar pişmesini sağlayacağım. Bu arada ben etle uğraşırken patlıcanlar da iyice soğudu. Şimdi hemen soymak istiyorum. Bu şekilde poşet içerisinde beklettiğimiz zaman çok daha kolay soyulduğunu sizler de göreceksiniz. Közleme işlemi yaptıktan sonra bu işlemi uygulamanızı tavsiye ederim. Böyle çok kolay bir şekilde soyuluyor. Buradaki patlıcanların hepsini kullanmayacağım. Açıkçası fırın çalıştırmışken patlıcanların hepsini közlemek istedim. 2 ya da 3 tane patlıcan kullanmamız yeterli olacaktır bu tarif için. Soyma işlemini tamamladım. 2 tane patlıcanı kesme tahtasının üzerine alıyorum. Mümkün olduğunca ince ince doğrayarak küçültmeye çalışıyorum. Patlıcanlarım da hazır. Son kez etimi kontrol edeceğim. Evet, şu şekilde etim mis gibi pişti. Hemen Hünkar Beğendi'min patlıcanlı alt tabanını hazırlamaya devam edeceğim. Patlıcanlı beğendimizi hazırlamaya başlayalım. Bir yemek kaşığı tereyağını uygun bir tavanın içerisine aldım. Bir yemek kaşığı da un ilavesini yapıyorum. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavurduktan sonra incecik doğramış olduğum közlenmiş patlıcanı ekliyorum.
Patlıcanıyla birlikte de karıştıracağım. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Yeterli miktarda tuz ve karabiber ilavesini yaptım. 1,5 su bardağı klasik su bardağı ölçüsüyle süt ekliyorum. Sütünü yavaş yavaş ekliyorum. Biraz ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Geri kalan sütümü de ekleyeceğim. Son olarak üzerine bir kase rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Patlıcanlı beğendimiz de hazır. Şimdi hemen servis aşamasına başlayabiliriz. Uygun bir servis tabağının içerisine patlıcanlı alt tabanımı alıyorum. Üzerine lokum gibi pişen etimi de ekledikten sonra işte Hünkar beğendi tarifim hazırlanmış oldu. Çok lezzetli bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer hala abone değilseniz abone ol tuşundan abone olabilir, soru, görüş ve önerilerinizi bırakabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.